Kederlenme gönül. Bu imiş yazı. Felekten payını aldı say beni. Kaderin kimseye yok imtiyaz. Ahuzar etsem de güldü say beni. Nedamet eylersin ömür geçerken. Gam olur imkanlar elden kaçar. Bahar vakti lale sümbül açarken Hazan dedi de gülü soldu say beni İş işten geçti de yeni anladım Sevgiyi, şefkati, kini anladım Cananı anladım, canı anladım Bilmediğim varsa Bildi say beni. Aldanıp olmadım nefsime köle. Minnet eylemem yedi yadele. Sebep ne ola ki düştüğüm hale. Muradı yarıda kaldı say beni. Dermanım derdimde gizli sır imiş sır olan yaremde hikmet var imiş. Ah çekmek gönüle ayrı ar imiş. Çareyi sabırda buldu say beni. Soykaniyim gönül sanadır sözüm. Nafile hayale aldanmaz özüm. Bilmem ki ecele var mıdır lüzum bir günde bin defa öldü say beni.